No desire, happy nation. Bir de sonra Mr. Beast izleriz sonra okey.
Ben değilim geri zekalı, ben değilim. Arda yalan söylüyor sana.
Abi senin sesin geldi, nasıl ya?
Lan oğlum Ben yayıncıyım. Ben böyle şaklabanlıklar, mallıklar yapabilirim. Benim zaten insanları eğlendirme üzerine kurulu bir hayatım var. Aptal.
Tamam da abi ölünün yanında mı şaklabanlık
Ölünün, sen beni ölünün yanında gördün mü?
Arda dedi ki o dedi.
Arda seni kandırıyor işte, seni kandırıyor.
Ama beni öldürdü o zaman.
bak Bak ben katil olsam sen şu an ölmüş olurdun.
Merhaba chat. Merhaba.
Peki.
Ay, bunlar mı?
Oğlum sen niye önden atlıyorsun aptal?
A few moments later.
Oh, şahane. Checkpoint.
Checkpointsiz mi oynadılar?
Nereden yapıyoruz chat?
Yoksun bu kalbi yaksın. Dönmez zor gibi zalim.
Yeterdi bir kere de baksan.
Ne oluyor? Ben duymak istemiyorum. Yeter artık.
Patladım, kendi kendim patlattım bak, görüyor musun?
Kombinimi beğendin mi abla? Nasıl? Senin için yaptım.
Bakayım. Ayağa kalk ayağa çabuk. Boydan.
Abla ne diyorsun sen? Friendly fire mi yapacağım bana abla?
<laughs> Ne güzel olmuşsun beyaz beyaz.
Ne güzel olmuşsundur beyazlar içinde.
Öyle deme.
İzledim Arda onu.
No fight geldi eğlenmeye. Adamların hepsi doğdu da ultisi ne zaman? Çok yok herhalde ultisi. Ananı sikeyim senin. Ananı yerle yeksan edeyim senin. Orospu çocuğu. Bunun için mi oynattın bize?
Ağır küfürler.
Bunun için oynatmış bize.
İpi attığımda tipinin sesini duyuyor musun lan?
Işınlanacak mı oraya?
Peki ya bir insan bir şekilde beyin kapasitesinin %100'ünü kullanmaya başlarsa acaba ne olur?
%100 mü?
Evet.
Ah lan enti.
İyiyim sultanım. Sabah bir şey yemedim. Hamamda sıcak olunca. Hekim kadın.
Beklenmedik Arda Güler. Böyle bir kafalar tazelensin. Kimsenin böyle bir şey göreceğiyle alakalı en ufak bir fikri bile yoktu. Öyle bir anda çıkarırım karşınıza, adam olun. Ha, hadi bakalım.
Ya şimdi bak, bir ihtimal kullandık, boş geçti, 1-1 olacak. Sonra eğer hapı içip de bir can kazanırsa şu an aslında en mantıklısı ona sıkmak abi. Eğer ölürse adam...
Abi içime doğdu.
Ne?
Mermiyi değiştirip adama sık.
Adamsın!
Oha!
Adamsın!
İşte bu matematik olimpiyatları. Hey, buradayım.
Bir şey söyleyeceğim. Kardeşime olan güvenimi...
Allah razı olsun.
Lütfen, lütfen. Sorgulamadım bile.
Orospu çocuğu Ronaldo penaltıda fake yazsa koca burnunu sikeyim demiş Ronaldo. <laughs> Olaya bak amına koyayım.
Kim benim aşığım? Benim kim? Ben kime aşığım ya?
Bunda çok rol var galiba. Aa, dibinde mi öldürdü?
<laughs> Bir şey soracağım. Bir şey soracağım. O da yedi amına koyayım. O da bir dakika gel, AKBABA var. AKBABA.
Aleykümselam, hoş geldin.
Arkadaşlar tepsi asar mısınız? Tepsi AKBABA.
Kapattım.
Ama harbi kapattım.
Gözünün önünde yedi bir de.
<laughs> Kapattım.
Harbi kapadın mı?
Evet.
Harbi kapadın mı?
Evet.
Abi böyle bir şey yok. Taşağını bak, taşağımı taşıyarak yürüyorum. Bak bu böyle 5 günde gidecek iş değil. Yemin ediyorum. Abi yayına gitmiyor değil mi?
Yok.
Abim. Allah belanı.
Ameliyat oluyor.
Ulan.
Hayır, ben katilin yanında doğdum, onunla bağ kuruyorum.
Mustafa Kemal Atatürk için kaç sekme kapatırsın? Atam için bilgisayarı bile kapatırım hocam.
Dostum niye milli duygulardan oynuyorsun? Bak bilgisayarı kapattım senin yüzünden.
Birbirlerinin bağırsaklarını yumruklayan, birbirine dolanmış eşler, beyinsiz bir cinsel organa dönüşmüş ateşli bir erkek.
Tanıdık geldi mi? <laughs> Aa ben yazıyordum.
Aa ben.
Lan var ya. Bayılıyorum ya size. Aha ben. Flash atıyorlar.
Kötü.
B.
Ben attım yanlışlıkla. B var.
Samet sana geliyor. Baitledim.
Bekliyor.
B giriyor.
Biri A'da.
Ahmet abi.
Ananı avradını avradını ananı ananı ananı.
Ya
Wow.
Sinirim bozuldu.
Niye sinirim bozuldu?
Iy, bu kim ya? Üe.
Bilmiyorum, çok komik bir insansın. Allah seni de güldürsün. Tamam, senin için şey yapayım ben, kapatayım buraya. Nasıl kapatabilirim? Peçete koyayım. Tamam, olur mu? <laughs> Bakma bana, kapattım tamam.
Siktir git.
Adam işte.
Mermileri durduruyorum.
Ananı sikeyim! Düştüm aşağı!
Ben malım, ben aptalım.
Gel paraları Leyla'ya, bir daha mı geleceğiz dünyaya? Bas bas paraları Leyla'ya, bir daha mı geleceğiz dünyaya?
Bazı kız yayıncıların yapay zekayla fotoğraflarını değiştirdim. Sizce efekt kime daha çok yakışmış?
Bana daha çok yakışmış.
Pasta pasta.
Charlie Brown.
Aa.
Bayağı yakışmış.
Detective Gadget, Inspector Gadget.
Müfettiş geçti. Küfür basaydı o.
Pas.
He ben de
Bir şey değil mi? Ben buraya ulti basacağım abi.
Bas bas, geldim, ultim var, bas.
Allah beni bir kuş edecek, senin yakınına konacağım. Sana bir tokatacağım, o burnunu sıkacağım seni.
Vermez verdi.
Gökhan patlar.
Ya amına koyayım ya. Gugucan bombacı! Gugucan bombacı! Gugucan bombacı! Gugucan bombacı! Lan İbo yanlışlıkla sana bak.
O ses neydi lan?
Bacımın kızlık zarını patlattılar. Lan patladı, bak, bomba patladı. Bomba patladı.
Tamam gel al. Bir dakika arkadaş. Oğlum bak çok yanlış gözüktü ya.
20 bin liraya emir kazanıyor.
Hadi. Buraya eskisini yaz hadi.
Önce otelde çıplak, şimdi sak... Ne oluyor ya?
50 bin lira mı klima? Klima 50 bin lira mı?
Va! Dolandırıldım la! Va! Para gitti la!
Eyvallah kanık. Osturdum kanık adamlara. Ay düştüm.
31 3 1.
Oh, where are you from?
England, United Kingdom. Lan bir dur sikeceğim amına koydum götü ya.
Damn, what language was that?
Turkish.
Ooh, can you teach me some Turkish?
Götüne çakayım.
Amına koyarım.
Say it again.
Götüne çakayım.
Koçuna çakayım.
Ha, perfect. It means
Gerçekten bu hep yayınlarda da söylerim. Bir insanın bence iyi ve güvenilir olup olmadığını uzun süreli arkadaşları olup olmadığından anlayabiliyorsun. Bu çok yüksek oranda bence doğru bir şey veriyor. Çünkü ne zaman nerede böyle kötü niyetli, sinsi insan var bak hiç uzun süreli arkadaşlığı olmuyor o insanların. Çok uzun süreli <laughs> sen niye uzaklaşıyorsun?
Abla öyle
Köşeye gitti. Perdenin arkasına böyle saklanıyor.
Ne olur abla ne olur öyle şey demeyelim. Yani alakası yok. Ben sinsi bir insan değilim. Etrafıma çıkanlar öyle abla. Yani anladın mı? Ben şey değilim, kötü bir insan değilim. Benim uzun arkadaşlarım hiç yoktu o yüzden.
Oğlum burası, ben bir şey söyleyeyim, ben Omegle'ye geçiyorum ya.
Makara yok.
Ay canım benim, Hazreti Yusuf'a dönmüş, saçları maçları salmış ama 2024 versiyonu olmuş bu amına koydum.
2024.
24'teyiz abi.
Meryem abla salak salak konuşma, belanı sike.
Bak ama ayıp boş bırakıyorsunuz, adamlar sayda giriyor. Sonra diyorsunuz ki niye kazanamıyorsun? Normal abi, kazanamayız ya.
A dampa girdi. A var. A dampa girdi. A dampa girdi.
Çağrı Bey beyim ben.
A side
öldürecektim.
Nasıl yakalayacaksın? Mesela bak öyle bir gücüm var. İşte öyle bir düşünce yok. Ben de adamı kesmeyi düşünüyordum. Öyle bir düşünce yok işte. O gold düşüncesi işte. Ondan çıkamıyorsun. Anladın mı? Boş yapma. Kendin bok gibi oynadığın için olaylar oraya geliyor.
Devam et, devam et. Bak şimdi devam et.
Bak bundan sonra bak anlat. Tamam hayır bir saniye.
Abo.
Hayır anlatacağım şimdi.
<laughs> Nasıl sinirleniyor?
Aptal herif!
Ay kanka iğrenç gözüküyorsun ya. Yemin ederim midem kalktı.
Sizi etkilemeye çalışmıyorum. Ben kendimi böyle pazarlamak için makyaj yapmıyorum, tamam mı? Ome'ye girip. Okey.
Tamam kanka.
Ne dedin?
Nasıl map? Amına kodumun emiri ya.
Manyak bu adam ya.
Ananı avradım ben
Çok saçma hareketler yapıyor bazı yerlerde.
Neredeyim ben?
Kırıldı.
Ne yapacağım? Ne yapacağım? Ne yapacağım? Ne yapacağım? Ne yapacağım? Ne yapacağım?
Çin. Formula 1'de en fazla dünya şampiyonu kazanan pilot kimdir? C. Hangi spor dalında Türkiye'de en fazla olimpiyat madalyası kazanan sporcu Naim Süleymanoğlu'dur? Halter. Oğlum ben neyim ya? Ne? Dünyanın en eski tiyatrosu hangisidir? A diye biliyorum ya ben. C. Oksijen diyecektim ya. Oksijen. Ne?
Bildiğin gibi değil.
Olsun. İki tane yanlış yaptım.
Bildiğin gibi hala.
Seni sevmek istiyorum. Allah'ım şunun kapağına bak Allah aşkına. Değil. Aşk elbisesi en güzel. Sende duruyor ama ne acı. Dersin ben değilim. Wow yani. Wow.